Benim sorumluluklarım var. Senin gibi kafama göre hareket edemem.
İşte böyle her şeyi kitabına uygun yapıyoruz. Bu yüzden de bir arpa boyu yol gidemiyoruz. Bileydim sana bu adamı duyurmazdım.
Bana duyurmadığın daha neler var kim bilir.
Sen beni mi takip ediyorsun?
Bir açıklama yapması gereken ben değilim. Sensin Tekin. Nizamettin Köz'le ne ilişkin var?